Son yıllarda müthiş bir filminiz var. Aziz Bebek. Yani Filler ve Çimen.
Evet.
Derviş Zaim'in son yılların en iyi filmi. Orada çok iddialı bir roldesiniz ve çok başarılısınız.
Filler ve Çimen. Tabii bir Türkiye'deki bir bakan ya da Türkiye'deki herhangi bir bakanın yaklaşımıyla yazılmış bir senaryoydu. Büyük bir cesaretle yazılmış bir senaryoydu. Bana getirildiği zaman mutlu oldum. Zaten bize bir sinemadan bir senaryo getirildiği zaman çok başka türlü bir dünyaya gideriz biz. Ve büyük özverilerle çekilen bir filmdir. Güzel de bir kadrosu vardı ki sayamam şu anda. Çok sağlam, çok vurucu ögelere sahip bir senaryodur. Ondan sonra zaten bazı yapımcılar cesaretlendiler. Şimdi bunları televizyon kanallarında benzeri diziler izliyoruz yani. Konuş. Herkes konuşacak. Siz de konuşun. Konuş. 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 Sırası mı şimdi be? Beklesin. Aa, kimler gelmiş? Gelin bakalım şöyle. Hadi bakalım hep beraber. 1, 2, 3. Oraya bak, oraya bak. Konuş. 1, 2, 3. Konuş. <laughs> Gel bakalım. Konuş.
Doğru. Ama bu filmden sonra o diziler oluştu.
Evet, evet.
Çok büyük bir cesaret isteyen filmdi. Tabii burada hayali kişilerden oluşmuş bir senaryo ama gerçeklerle çok yüz yüze geldiğimiz bir grup olayı hatırlatmasıydı. İnşallah bir daha bu tür olayları ülkemiz olarak yaşamak istemeyiz. Güzellikler bizim olsun diliyoruz tabii.
İnşallah. Evet.